Günaydın arkadaşlar. Bugün de mesaimize Asarcık Mahallesi'nde başladık arkadaşlar. Ekim içi dikimi bir bahçemiz bu bahçe. Fidanlarımız çok küçüktü arkadaşlar ama şu an pozisyonumuzda problem yok. Çok nefis bir görüntü var. Tamamı yosunlanmış durumda bahçemizin. Bu yosunlanma bizim istediğimiz bir şeydir arkadaşlar. Yabancı ot çıkışında çok etkilidir. Nem tutumunda da çok etkilidir arkadaşlar. Her tarafı yosun bağlamış durumda. Bu bahçemizde bir sıkıntının, problemin olmadığının da aynı zamanda bir göstergesidir arkadaşlar. Zaten bitkilerimizin gövdesinden, gövde renginden, kütüründen bunu çok rahat bir şekilde anlayabiliyoruz. Biraz da havaların ısınmasıyla zaten altyapısı olan bitkimiz resmen atağa kalktı arkadaşlar. Bu tabii ki beklediğimiz bir şey bizim. Çok çok güzel bir görüntü var. Ha, birçok yerde olduğu gibi bu bahçemizin de de belli kısımlarında arkadaşlar kırmızı örümcek problemi var. Tabii ki ilaçlaması yapıldı. Onun için çok öyle hareketli pozisyonda kırmızı örümcek göremiyoruz arkadaşlar. Susuz, kuru, kurak, havasız kalan kesimlerde hep kırmızı örümceğin problem olduğunu söylüyoruz. Onun için sera içi neminin yüzde ellilerin altına düşürülmemesi gerekiyor arkadaşlar. Düşürüldüğü zaman bu tür özellikle kırmızı örümcek problemlerini çok yoğun bir şekilde yaşıyoruz arkadaşlar. Bu seramızda da bu sıkıntı yaşandı ama dediğim gibi ilaçlaması yapıldığı için bizim için problem olmayacak. Alt yapraklarda kaldı. Bu yukarıya doğru bu kırmızı örümcek olayı pek çıkık değil. Zaten belli yerlerde, kenar kısımlarda yoğun. Göründüğü gibi bu yaprağımızda çok aşırı olduğu halde bir üst yaprağında bu problem yok. Çok yoğun olan böyle yaprakların da koparılıp temizlenip seranın içerisinden dışarıya atılması da kırmızı örümcek mücadelesinde iyi bir yöntemdir. Kenar taraflarda bu sıkıntılar maalesef var. Yoğun bir şekilde. Tabii ki bunun önlemini aldık, alıyoruz arkadaşlar. Evet, bahçenin genel durumu bu. Gelişmeler de gayet güzel.